Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Özgür Hocam'la beraber 2-0 Beşiktaş'ın öne geçip 4-2 Göztepe'nin kazandığı Beşiktaş-Göztepe maçını konuşacağız, değerlendireceğiz. Hocam nasılsın?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Hocam sen ne kadar iyiysen ben de bir o kadar daha iyiyim. Bir Galatasaraylı olarak futbolun güzellikleri olan şeyler, kızdırmalar, bu konularla alakalı makara yapmalar meşhur. Ben sana pasını atayım hocam. Sen Beşiktaş'ını, Masuaku'nu, Giovanni Van Bronckhorst'u, güzel 11'ini bir değerlendir. Sonrasında yine bu muhabbetimiz devam eder.
Sen Masuaku dedin.
Evet.
Masuaku'ya sonra değineceğiz zaten. Bol bol değineceğim ben. Giovanni Van Bronckhorst değerlendireyim.
Evet.
Aslında değerlendiremiyorum da. Yani bir senle maçın arasında konuştuk bunu.
Hı hı. Hı hı.
Beşiktaş bu 45 dakika, ilk 45 yer için ne oynadı dedi diye sordun bana.
Evet.
Benim de bir cevabım oldu.
Hı hı.
Bu cevabı burada söylemek istemiyorum.
Söyleme hocam.
Yakışmaz bana.
Hı hı.
Giovanni Van Bronckhorst'u bu yüzden değerlendirmiyorum. Çünkü Beşiktaş hiçbir oyun mentalitesiyle sahada değildi bugün. Sadece defans, bu yan pas, geri pas. Bu her zamanki bir Beşiktaş oyunu vardı.
Her zamanki gibi.
Yani ben sinirden şu an konuşamıyorum mesela.
Evet, evet. O kadar farkındaki insanlar, o kadar farkındaki.
Ya o olabilir.
Evet. Keşke video maç anında da izleyebilseydiniz.
Evet. Onun dışında Göztepe'yi tebrik ederim.
Hı hı.
Güzel oynadı. Yönetimi de tebrik etmek lazım. Güzel bir kadro hazırlamış.
Hı hı.
Oyundan çıkan, yerine giren oyuncular da.
Evet.
Yani bir Beşiktaş'ta mesela Göztepe'de giren iki oyuncu tam tersi Beşiktaş'ta olsaydı belki bugün Beşiktaş maçı kazanacaktı.
Hı hı.
Bu maçın en önemli mağlubu bence yönetim.
Hı hı.
Ondan sonra Giovanni Van Bronckhorst, ondan sonra da bence taraftar geliyor. Ben taraftara da buradan bir şey demek istiyorum. Yani çok kötüydü bugün Beşiktaş taraftarı. Çok iyi olduğunu bildiğimiz Beşiktaş taraftarının aksine bir performans sergiledi. Neredeyse Göztepe tribünü ev sahibi tribün gibiydi yani.
Şu cümleyi bir kez daha bizim ekibimizde olan Burak Yılmaz için bir kez daha söyler misin hocam?
Ya ben hocam, ya Burak Hoca bugün statta olabilir, ben bir şey demiyorum.
%100 stattaydı o.
Ya %100 stattaydı.
Evet. Ve sen televizyondan izleyen bir Beşiktaşlı olarak bunu söylüyorsun.
İzleyen Beşiktaş olarak.
Bunu ben söylesem ben şey oluyorum sonra. Sen söyledin. Dedi ki hocam Göztepe sanki ev sahibi tribünü gibiydi dedi. Ben bunu Burak hocam için tekrarladım.
Göztepe taraftarını da tebrik edeyim. İyi bir deplasman tribünüydü.
Evet ben de. Aynen öyle.
Beşiktaş taraftarını da ben hani bir mağlup olarak yazarım buraya.
Hı hı.
Yalan yok. Şimdi öz eleştiri de yapmamız gerekiyor. Da oyunculara gelelim, oyuna gelelim hocam. Yani çok ben biraz da kısa kesmek istiyorum çünkü cidden Beşiktaş özelinde bir şey yok konuşabileceğimiz. Yani ilk 10 dakika dışında Beşiktaş'ın oynadığı bir oyun yok.
Hı hı.
İlk 10 dakikada güzel evet pres oyunu oynadık.
Hı hı.
2 gol geldi evet. İkinci gol hadi biraz şans golüydü ama yine de orada Semih'in baskısı olsun. Orada bir kaleci hatası gol oldu. 2-0'dan sonra da Sanki Beşiktaş 2-0 böyle hani mağlup da Göztepe favori takımmış gibi geri çekildi böyle.
Hı hı.
Yine şeye döndük, 6-4'e döndük.
Evet.
Onun dışında yok hocam Beşiktaş'la alakalı benim diyeceğim ya. Yani Masuaku her zamanki gibi dediğim gibi Beşiktaş'tan gönderilmesi gereken bir numaralı adam.
Hı hı.
Taraftarı bir konuda eksik söyledim. Buradan teşekkür ediyorum. Belki haklılığım geç anlaşıldı Masuaku'nun kötü olmasıyla alakalı.
Hı hı.
Üçüncü golden sonra yoğun bir ıslıklama. Malum şahısa. Lazımdı zaten bu 4-5 maçtır yani. Gerekiyordu bu ıslıklama ama bu son maça geldi. Yani doğruyu söyleyen az insanlardan biriydim.
Evet.
Haklılığım da er ya da geç sonuca ulaştı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Semih iyiydi. Yani iyileri de konuşalım biraz.
Hı hı.
Hep kötü şey demeyelim. Golü de çok iyiydi açıkçası. 2-3 pozisyona soktu. Immobile'yi soktu. Rashica'yı soktu. Geçen seneki Semih Kılıçsoy'dan izler barındırıyordu bu maçta. Yani başka hiçbir şey yok. Joao Mario'yu herkes eleştiriyordu. Ben de eleştiriyordum. Onunla alakası yokmuş el freni olayının.
Hı hı.
Yine sahada yoğun el frenli bir oyun vardı. Böyle hocam ya, yani ne diyeyim.
Hocam güzel içini döktü. Yani maç anındaki birikmişlik, o öfke patlaması şu an hala olmadı. Bir beklentim biraz daha böyle sesli bir öfke patlamasıydı. Önceki Başakşehir maçında daha bir öfkeliydi hocam.
Ya hocam ben mesela benim üzülmem şu an tabii evet üzülüyorum.
Hı hı.
Şey değil. Beşiktaş kaybetti sonuçta. Ben de bir Beşiktaş taraftarı olarak üzülmem gayet normal ama sahada o kadar milyon euro alan oyuncular var. Ya buradan da genel bütün Türkiye'deki futbol taraftarları için söyleyeyim.
Hı hı.
O kadar adam para alıyor. İşini layığıyla yapmıyorsa ben niye üzüleyim onun yerine?
Hı hı.
Onun üzülmesi lazım öncelikle. Şimdi sahada Masuaku'ya ıslık çalınıyor. Bir şey yaparsın değil mi? Utanırsın yani, insanda ar olur, şey olur yani, bir yüzünde bir düşme olur ya.
Hı hı.
Bir de çalım atmaya çalışıyor hala ıslıklanırken. Topu oyuna duruyor, tribüne bakıyor böyle, artistlik yapıyor. Tamam baba en iyi sensin yani. Ne diyeyim, o golde hatanın yok sanki 3. golde. Kaçırıyor Fofana'yı. Tamam Fofana'yı da kaçırdın. Ona da bir şey demiyorum. Bari indir yani. Kırmızı kart gör de. Değil mi Masuaku, tebrik ederim. Yani savunmada da en azından bir golü engelledin. Kırmızı gördün. Penaltıya yaptır. Penaltıyı da yaptıramadı. Onda bile beceriksiz.
Hı hı.
Faulde de bile beceriksiz. Bu.
Bu mudur hocam? Şimdi ben maçla alakalı şunu söyleyeyim. Ben yani bir Galatasaraylıyım ve hocamla her Türkiye'deki bu taraftarlar arasındaki atışmalarım olur. Bir Galatasaraylı olarak Beşiktaş puan kaybettiğinde, Fenerbahçe puan kaybettiğinde keyfim yerinde olur. Bu her zaman böyle ama objektif videosundayız ve Beşiktaş'la alakalı tarafsız bir şekilde konuşmam lazım. Her zaman yaptığım gibi. Şimdi Beşiktaş'ta ben şunu söyleyeyim. Hocamla da maçı izlerken hocam da değindi. Dakika 50 oldu. Beşiktaş'ta ne oynandığını veya hücuma dair bir oyun planının ne olduğunu ben kesinlikle anlamadım. Yeni bir sistemle çıkmış Giovanni Van Bronckhorst. Yaklaşık olarak bir 15-20 günlük bir milli ara var. Ve bu milli arada bu sisteme mi çalışıldı bilmiyorum ama beşli bir savunma hattı var.
Hocam ben araya gireceğim hemen.
Önlerinde. Gir hocam.
Buna çalışılmamış.
Hı hı.
Bu yani genel bilinen bir şey zaten. Hatta konuşuluyordu değil mi? Beşiktaş milli arada bir 7-8 günlük bir tatil yaptı.
Hı hı.
İzin verdi hoca.
Çalışılmadan yeniden böyle üçlü bir dizilişle sahaya çıktı. Bir risk mi? Evet ama çalışılarak alınabilecek bir riskti bu.
Hı hı. Hı hı.
Buna çalışmamışsın. İki tane duran top golü yiyorsun. Buna zaten sezonun başından beri çalışılmıyor. Bunu ben de hala anlamıyorum.
Hı hı.
Van Bronckhorst ben evet başta çok güzel savundum. Arkasında olmalıyız dedim. Evet ama şu an bendeki kredisi bitti.
Hı hı.
Bu maçtan sonra bitti açıkçası. Yani Lyon maçında falan evet biraz daha toparladı dedik de yani 2-0'dan da 4-2 içeride bir de verme maçı ya.
Doğru. Yani beşli bir savunma hattıyla çıktı. Önlerinde Al Musrati, Gedson, 10 numarada Rafa Silva, sağda Rashica, solda herhangi bir oyuncu yok. Beşli yani 5, 2 garip bir <laughs> üçlü gibi bir şey var ve Semih Kılıçsoy gibi bir sistemle çıktı Beşiktaş. Yani beşli savunmanın Beşiktaş gibi büyük bir takıma veya oyuncu yapısına uygun olduğunu ben burada yine söylemiştim. Tekrar edeyim. Beşiktaş dörtlü oynar. Çünkü oyuncu yapısı bunu gerektiriyor. Dörtlü oynar, 4-3-1-2 sistemini burada yine söyledik ama Van Bronckhorst üçlü oynamayı tercih etti ve üçlü oynarken de sadece Göztepe'nin hücum futbolunu izledik ve kapanıp gol yememeyi bekleyen veya skoru tutmayı bekleyen bir Beşiktaş vardı. Van Bronckhorst'un ben bu saatten sonra mağlubiyete dair bir kredisi olduğunu düşünmüyorum. Taraftar nezdinde de, yönetim nezdinde de, futbolcu nezdinde de. Hasan Arat bir basına yaptığı açıklamada hani Van Bronckhorst'ta bu sezon ayrılmayı düşünmüyoruz gibi açıklamalar yapsa da Türk futbolunda bunları çok duyduk. Bir mağlubiyet, şimdi Fenerbahçe maçı geliyor. Fenerbahçe maçında da yaşanan bir mağlubiyette bu sözler çok tutulacağını düşünmüyorum Van Bronckhorst adına. Yani çok üst düzey başlayan Van Bronckhorst Beşiktaş'ı sezon başında üst seviye başlayan gollerle, izlettiği futbollarla keyif veren Beşiktaş şu an için ne oynadığı belli olmayan bir yere sürüklenmiş durumda. Düzeleceğini veya düzelme ışığı verdiğini de bir tarafsız bir göz olarak olduğunu düşünmüyorum. Yani bir sıkıntı olduğu belliyken antrenör ne işi nedir orada? Ona bir çözüm üretmek, çare üretmektir. Bu çareyi üretemedi. Büyük takımlarda da 2-0'dan 4-2 skorlar kara lekedir. Ben bunu Galatasaray için de söylemiştim. Bu kara lekeler büyük takım hocalarında kovulmaya doğru yoldur. Bunu şimdiden söyleyeyim. Gelelim oyunculara. Biz burada ben mesela Beşiktaş şeyinde de Masuaku ile alakalı eleştiriler duymamıştım. Hocam burada Masuaku ile alakalı en iyi döneminde bunu söylüyordu. Yani Beşiktaş'ın en iyi olduğu dönemde. Hatta yorumlar geliyordu işte aynen işte Beşiktaş'ın tek sol bekini yerin bilmem ne yapın aynen diyen yorum yapan arkadaşlar vardı. Hani Masuaku'nun Beşiktaş'ta oynadığı artık her 11'de çıktığı maç Beşiktaş'a zarar verir. 10 kişi hissettirir.
Bir de sol kanadı tamamen Masuaku'ya vermek, orada tek başına sol kanadı oynamasını iflas bayrağı gibi bir şeydi bu maalesef ki yani.
Sen dedin ya hani sol tarafta bir şey yok gibiydi.
Evet.
Yoktu zaten yani.
Yoktu yani.
<laughs> Sol taraf otobandı. Sağ kanadında kim oynuyor bilmiyorum da sanırım neydi o çocuğun adı sağ bek? Olgun muydu?
O gün.
O gün.
Aha.
O gün mesela sen gördün mü Semih'in sol tarafa geçmeden önce o gün ismini duydun mu?
Yoktu yani o gün şeydi hocam, nasıl diyeyim? Semih sol tarafa geçme.
O bile şaşırmıştır biliyor musun?
Evet, kimse yok diye.
Sol tarafta kimse yok. Hocam ben ne yapacağım diye yani.
Evet. <laughs> Yani durdu adam sadece orada. Yani Masuaku ya hocam şimdi bir de Svensson, Masuaku beklerim varken, biri çok defansif, diğeri çok ofansif beklerim varken üçlü oynamak hiç mantıklı iş değil. Yani şimdi şey diyenler olacak lan, sen bilmiyorsun, sen biliyorsun da Van Bronckhorst bilmiyor mu falan. Van Bronckhorst Türk futbolunda yeni gelmiş, adapte olmaya çalışan bir antrenör olabilir. Ben de uzun yıllar elimden geldiğince Türk futbolu izleyen biriyim. Böyle ne denir hocam böyle antrenörlere? Biraz teknik taktiğe önem veren antrenörlere.
Yani.
Elit, böyle elit modern futbol aşığı antrenörlerin Türkiye'de tutmayacağını artık Sağır Sultan duydu. Van Bronckhorst da bu modern futbol antrenörlere o kategorinin içine girecek ve Türkiye'de çok barınacağını maalesef şu an düşünmüyorum. Göreceğiz Beşiktaş için gelecekte ne olacak veya ilerleyen dönemlerde, ilerleyen maçlarda nasıl bir şey olacak. Fenerbahçe maçı geliyor. Belki büyük takımlar için böyle maçlar bir özür mahiyetinde, taraftar özür mahiyetinde, sezon özürü gibi bir maç olabilir. Beşiktaş bir de hocam yapısı olarak, kulüp yapısı olarak kargaşaya çok müsait bir kulüp. Yani yönetiminden, taraftarından, oyuncusundan, yani bir anda bir bakıyorsun eski başkan, yeni başkan atışmaları başlıyor.
Evet.
Seçim kaosu başlıyor ve bu çok kıvılcımla, bir kıvılcımla yaşanıyor Beşiktaş'ta.
Mesela durup dururken Fikret Orman röportaj verdi.
Evet, böyle bir şey oluyor Beşiktaş'ta. Yani diğer kulüplerde ben böyle bir şey çok görmedim. Beşiktaş'ta kıvılcım, ateş çok hızlı bir şekilde harlanıyor. Baktı ya bu kıvılcımın alevin içerisinde Giovanni Van Bronckhorst da oraya bir su dökmüyor. Şu an dökemedi bu suyu.
Evet.
Ve alev daha da harlanmaya devam ediyor ve bu Beşiktaş lehine olacak bir şey değil. Daha da dibe batan, daha da sıkıntılı bir döneme giren bir sezon sonu görülebilir. Beşiktaş için benim diyeceklerim bunlar. Yoruma çok açık bir maç. Ya nasıl diyeyim? Yorumu tabii ki var ama olumlu yoruma çok açık bir maç değil.
Evet.
Genellikle olumsuz eleştiri maçı bu. Göztepe'yi çok tebrik etmek lazım. 2-0 iken deplasmanda büyük takıma karşı maçı çevirip 3-2 yapıp sonrasında 4. golü kovalayıp 4'ü de bulmak her Anadolu takımının yapacağı iş değil. Göztepe Anadolu takımları arasında büyük takımlarımızdan biri.
Tribünü olsun, stadı, şehri, takımı bugün de gösterdi yani. Ciddiye alınmayacak bir takım olmadığını gösterdi bizlere.
Alınmadı yani.
Göztepe'yi de çok tebrik ediyorum. Benim maçla alakalı hani söyleyeceğim bunlardır.
Şimdi hocam sen güzel maçı yorumladın.
Hı hı.
Ya ben de aynı görüşteyim. Yani çok olumlu bir tablo yok. Sadece Semih Kılıçsoy daha demin de bahsettiğim gibi. O da yani Beşiktaş kötü giderken iyi bir oyuncu oldu.
Bir nebze de Gabriel Paulista.
Evet, Paulista da.
Evet, bir nebze de o.
Yani Paulista'yı da şimdi unutmayalım. O da kritik bir yerde kritik bir müdahale yaptı.
Hı hı.
Semih Kılıçsoy zaten böyle bir özelliği var. Yani kötü, iyi bir oyuncu olduğu için zaten kötü de sırıtıyor yani iyi olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Onun dışında zaten olumsuz.
Hocam Semih Kılıçsoy'da şu var. Şimdi Beşiktaş diyelim bu. Beşiktaş futbol takımı bu. Tamam mı? Semih Kılıçsoy da bu şimdi. Beşiktaş burada olduğunda Semih Kılıçsoy herkes kötü diyor.
Evet. Bir standart olduğu diyorsun aynen.
Bunun olmaz, şu olmaz. Standa böyle duruyor şimdi. Semih Kılıçsoy hareket etmiyor. Burada duruyor. Beşiktaş kötü olduğunda da Semih Kılıçsoy <laughs> yukarıda gözüküyor ve parlıyor.
Parlıyor.
Yani Semih Kılıçsoy'un bir standartı olduğu belli. Yani ortalama bir standartı var.
İyi bir standart ama şey değil, kötü bir değil.
Beşiktaş iyiyken bu kötü anlamda göze çarpıyor.
Evet.
Beşiktaş kötüyken iyi anlamda göze çarpıyor. Yani Semih Kılıçsoy gerçekten Beşiktaş için bir turnusol gibi hocam. Yani Semih Kılıçsoy iyiyse Beşiktaş iyi değildir.
Evet. Kötü.
Semih Kılıçsoy eleştiriliyorsa eğer ki Beşiktaş futbol takımı iyi durumdadır. Şampiyonluğu oynayan bir futbol oyunu.
Bence tam tersini söyleyelim. Beşiktaş kötüyse Semih iyi gözüküyor. Yani bu daha doğru çünkü
Ya şu an iyi gözüküyor mu acaba yoksa iyi mi oynuyor?
iyi gözüküyor bence.
İyi mi gözüküyor diyorsun?
İyi gözüküyor. Çünkü Semih hep bunu oynuyordu zaten.
Evet.
Yani ekstra bir şey yapmıyordu.
Hı hı.
Ama yine bugün bence bir o pasları olsun bir onu değerlendirmiş. Çünkü normal pas atmayan bir oyuncu. Bence yani burada bahsettiği cimriliğiyle öne çıkan bir oyuncuydu.
Hı hı.
Mesela o ortaları olsun bir pas denemesi oldu orada. Yani onlar biraz kafasının biraz daha değiştiğini gösteriyor. Yani bu olumlu bir anlamda Beşiktaş için de olumlu bir sinyal.
Hı hı.
Ya ben hocam yani artık oyuncuları geçiyorum. Ya biraz da yönetim kısmına gelelim. Ya ben biraz da yönetim konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Sen hocam hiç şu an Beşiktaş ve Beşiktaş'a geçiyorum.
Hı hı.
Galatasaray ve Fenerbahçe'nin herhangi bir Süper Lig'de oynadığı maçta 4'ten az değişiklik yaptığını gördün mü?
Hı hı. Yok hocam hiç Galatasaray'da hiç görmedim.
Ya Beşiktaş son iki maçtır Başakşehir maçı da dahil.
Görmem. Hı hı.
Başakşehir maçında şut atamadı. Bu maçta da 2-0'dan 10 dakikada 2-0 yapıp geriye düştü. 4-2 kaybetti.
Hı hı.
Bu maç 2, önceki maçta 3 değişiklik yaptı Beşiktaş.
Hı hı. Sebebi ne?
Sebebi yönetim. Tamamen yönetim. Biz ilk günden beri söylüyoruz bunu. Yani bağıra bağıra söylüyoruz. Bir güzel oyuna katkı yapabilecek kanat, sol bek, sağ bek, hatta rotasyonlu bir forvet.
Hı hı.
Dediler ki Mustafa Erhan Hekimoğlu'muz var. Okey olabilir. Güvenebilirsin, iyi bir oyuncu ama Rakibinde Icardi varken Osimhen çekiyorsa, onun dışında rakibin Türk oyuncu olarak Oğuz Aydın'ı alıyorsa ki bugün dün girdi şov yaptı.
Hı hı.
2 gol bir asistle.
Ve o kadar kanat oyuncusu varken.
Ve o kadar kanat oyuncusu varken, Saint-Maximin varken, Tadic varken, İrfan yedekken Oğuz Aydın çekiyor.
İrfan yedekken.
Bir de 6 milyona aldı.
Hı hı. Evet, 6 milyon.
Yani iyi bir paraya aldı. Ben söylüyordum hatta Oğuz Aydın Beşiktaş'a yarar, olması gereken oyuncu diyordum.
Hı hı.
Senenin başında dedi ki Hüseyin Yücel, Jose Mourinho mu Talisca mı? İkisi de Fener'e gitti.
Hı hı.
Banko'da biraz bahsettik Talisca konusunda. Yani iki oyuncu, bu iki ismi de Fenerbahçe'ye kaptırmamız olabilir. Transfer çalımıdır. Yani Jose Mourinho'nun ben gelmemesinin daha şeyim.
Evet.
Ya 51'e 49'um ne kadar sevsem.
Hı hı.
Çünkü biraz eski isim olarak ama Talisca biraz da kırmızı çizgi.
Hı hı.
Hem benim için hem Beşiktaş taraftarı için.
Evet.
Bugün dediğim gibi maçın en büyük mağlubu Beşiktaş kulübü değil, Beşiktaş yönetimi.
Hı hı.
İkinci olarak da Van Bronckhorst dediğim gibi. Şimdi bundan 3-4 sene önce Burak Elmas geldi. Sen dedin ki hocam işte Giovanni Van Bronckhorst'u destekliyoruz, sezon sonuna kadar kalacak dedi. Burak Elmas da Fatih Terim'le ben yola çıktım, onsuz dönmem dedi.
Hı hı.
Türk futbolunun en önemli isimlerinden biri Fatih Terim'i kovdu.
Öyledir hocam. Bunlar şey laflardır. Boş yani.
Yani evet, yönetimin ben buradan eleştiriyorum.
Bu kovulur her zaman.
Yani çok büyük konuşuyor.
Hı hı.
Dedi Jose Mourinho mu Talisca mı? İkisi de Fener'e gitti.
Hı hı.
Giovanni Van Bronckhorst'la aramızda sezon sonuna kadar sözleşmemiz devam edecek. De etmeyecek gibi duruyor.
Ya iki maç kaybetse kim nasıl tutacak hocam Van Bronckhorst?
İki maç mı? Bir maç yani.
Ya bir Fenerbahçe bir şimdi kimle oynayacak Beşiktaş?
Ya Fener maçına kadar ben kovulacağını düşünüyorum.
Fener maçına kadar iki maçı kaybetse kim tutabilecek ya? Hasan Arat yani mezarından kalkıp Süleyman Seba gelse yine tutamazsın hocam Van Bronckhorst'u.
Yok. Ya sonra şey dendi.
İmkanı yok o işin yani.
İşte Beşiktaş Avrupa'da oynayacak Maccabi maçında inanılmaz böyle biz kesin burada oynayacağız. Ev sahibi Hüseyin Yücel'in böyle bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Macaristan'a gidiyoruz.
Evet.
Perşembe günü.
Hı hı.
Mesela bunlar da bence büyük sözler yani. Bir anda tam tersi oluyor Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Ne dedi ondan sonra? Bir kanat transferi gelecek dendi. O gelmedi zaten, o her zamanki gibi.
Başta şeyler var hocam, hani kulüplerle fotoğraf çekilmeler, işte kulüplerle bağlantılarımız var, aralarımız iyi denip.
Evet, ha evet, Al Nassr Başkanı'yla bir fotoğraf.
Evet.
Al Nassr Başkanı'nın alakası yokmuş.
Hı hı.
Öyle bir haberler geldi.
Yani Beşiktaş'la Al Nassr arasında eğer bir oyuncu gönderilecekse ilk bize gelecekler anlaşması gibi bir şey.
Protokol yani.
Protokol yapılmış ama Talisca gönderilmek isteniyor ve <laughs> Fenerbahçe ile anlaşılıyor durumu var. Bir de ben şunu soracağım buradan Beşiktaş yönetimindeki kim varsa ve Beşiktaş taraftarlarına. Yaklaşık olarak Ağustos veya Temmuz aylarında yönetimden yönetime bir isim geldi. Bu isimle alakalı ben hiçbir bilgim yok ve Beşiktaş taraftarlarının da bilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Friedel isminde bir sportif direktör müdür? Futbola bağlı bir yönetici midir? Kim olduğu belli olmayan bir isim şu an Beşiktaş'ın çalışanı. Yanlış mıyım hocam?
Yani evet.
Ve bu isimle alakalı ne bir sesini duyduk, ne bir açıklamasını duyduk, ne bir transfere dair, oyuncuya dair bir şeyini duyduk. Ve bu isim neden Beşiktaş yönetiminde veya Beşiktaş'ın içerisinde bulunan bir isim? Ben bunu çok merak ediyorum. Buradan bilen, bilgisi olan varsa elbet yorumlarda muhakkak yazsınlar. Yani çok gizemli bir şekilde duran, yani hiçbir şekilde gizemi açıklama yok, gizemli bir şekilde takılan Friedel var ve bu Friedel'ın neden Beşiktaş'ta hala yönetici olduğunu ben merak ediyorum.
Açıklama yok.
Bir futbol sever olarak, Türkiye'de yaşayan bir futbol sever olarak ben bunu merak ediyorum. Beşiktaş taraftarları da elbet merak ediyorlardır. Bu kadar gizemli bir şekilde gizlenen, böyle hiç açıklama yapmayan ancak Beşiktaş'ta bir görevi olan ismin, futbol şubesinde görevi olan bir ismin alameti farikasını ben merak ediyorum.
Ben hocam Friedel hakkında bildiğim şu: oyuncu alıp satacak. Yani şöyle scouting sanırım bir şeyleri varmış.
Tamam, scouting var. Beşiktaş'ın aldığı hangi oyuncu scout transferi?
İşte o yok. Ben ona gelecektim.
Yok. O zaman niye bu adam burada?
Bir de oyuncu satışıyla alakalı, yani elden çıkmak istemeyen oyuncuları, hani onu değerlendirelim.
Hı hı.
Oxlade-Chamberlain bugün yedek kulübesindeydi.
Evet.
Acil satılması gereken listesinde yani ilk 3'tedir.
Evet zaten.
Masuaku 11 oynuyordu.
Hı hı.
Malum isim. Daniel Amartey beleşe gitti. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yani sözleşmesi feshedildi. Üstüne biz hatta para verdik.
Hı hı.
Aboubakar Hatay'da 3 milyon Beşiktaş ödüyor. Hatay yerine Beşiktaş ödüyor maaşını. Bu tarz bu Amartey'in böyle bir satışı olacaktı, iptal oldu falan.
Hı hı.
Enteresan durumlar oldu. Arka kapıdan kaçmalar. Yani bu ikna kabiliyeti yüksek abimizin ben bir oyuncu ikna edebildiğini daha görmedim.
Hı hı. Bir de şunu soracağım.
Sen gördün mü?
Bir de şunu soracağım. Amartey transferiyle alakalı Amartey'in Arabistan kulübüne transferinin açıklandığını ve bittiğini ve sonrasında uçağa binecekken bir anda karar değiştirdiği ve Beşiktaş'tan gitmek istemediği açıklanmıştı.
Evet.
Hüseyin Yücel tarafından, yanlış hatırlamıyorsam. Bunda Friedel'ın bir menajerlik şirketiyle Amartey'in gitmesini isteyip ısrar etmesinin etkili olduğuna dair bir duyum var. Ben buradan meraken bunu soruyorum. Böyle bir şey var mı? Friedel'ın bağlı olduğu veya anlaşmalı olduğu menajerlik şirketlerinin Beşiktaş transferlerinde böyle yetkisi olup olmadığını ben merak ediyorum. Buradan da yetkili kim varsa, bilgili, yetkili, doğru açıklamaları yapabilecek kim varsa ben bunu meraken soruyorum.
Yani hocam şey mi diyorsun? Menajerlik şirketiyle alakalı. Yani mesela o menajer değil de bu menajere gitsin.
Yani şimdi ben bunu meraken soruyorum. Bu sosyal medyada orada burada konuşulan dönem bir muhabbet ve ben bir Beşiktaşlı değilim. Ancak Beşiktaşlı taraftarlar, bunu okuyan, gören Beşiktaş taraftarlarının kafasında belki soru işareti var.
Benim oluştu. Sen onu söylüyorsun.
Amartey neden Beşiktaş'tan gitmedi ve böyle bir haber var ve Friedel neden hala Beşiktaş çalışan diyenler olabilir. Bunun nedenini Beşiktaş taraftar öğrenmek hakkıdır. Çünkü Şu an büyük ihtimal Beşiktaş'ta rüzgarlı soğuk bir havada Beşiktaş taraftarları orada 4-2'lik mağlubiyet izledi ve bu açıklamayı duymak isterler diye düşünüyorum. Friedel'la alakalı. Yönetime dair, Beşiktaş'a dair benim de merak ettiğim şeyler bunlardı. Hocamın eklediği, eksik gördüğü, yanlış gördüğü şeyler bunlardı. Bir Ocak ayı geliyor. Şimdi Hasan Arat yönetiminde belki de bu ortamı toparlamak için pahalı yıldız transferler olabilir. Böyle gereğinden fazla paralar verip transferler olabilir.
Ya
Bunları şimdiden uyarısını yapalım. Böyle şeyler olur. Galatasaray'da da bu oluyordu. Göz boyamak için hani aldık oyuncu, çok fazla bağırmayın gibi transferler olabilir. Ama Beşiktaş'ta şu an için ışık yanmıyor, bir sinyal yanmıyor. Ameliyat masasında olan hastada bir kalp ritminde bir dıt sesi var hocam.
bizde hocam o sen dedin ya yıldız transferi diye.
Hı hı.
Bizde şans yok hocam. Ben sana bankoda da söyledim. Yukarıda hocam 4 tane sarı kırmızı atkılı ne denir onlara? İlahi varlıklar izliyorlar yani bu maçları takip ediyorlar.
Evet.
Ben buna canı gönülden inanıyorum.
Hı hı.
İnanan Beşiktaşlı arkadaşlarımız da belki vardır.
Hı hı.
Sarı kırmızı atkılarıyla bugün sarı kırmızı bir kulübe Beşiktaş kaybetti.
Evet.
Aa, şaşırmam. Yani umurumda olmaz.
Evet.
Öyle bir yangın ki 5-0'dan sonra aynısı Dursun Özbek oldu. Yok onunla bir şey sıkıntı mı oldu, yok bilmem ne mi. Acil bir yıldız transferi geldi.
Hı hı.
O yıldız da kim? Victor Osimhen.
Evet.
Şimdi öyle bir taklaya geldi ki geçen seneden bir TikTok videosu yüzünden şu an Victor Osimhen Galatasaray'da.
İşte bu.
Yani bu şans bize denk gelmez. Ben sana söylüyorum o yıldız transferini.
Evet.
Avrupa'dan böyle orta sıralarda takılan, hatta Avrupa'da İngiltere'de orta sıralarda takılan böyle Zaha tarzı böyle yıldız oyunculardan biri bize düşecek gibi duruyor bence.
Aha. Evet. Hı hı. Casemiro gibi bir şey olur mu hocam?
Bak o da çok yani o tarz bir şey. Ya Casemiro belki olmaz da.
Martial olabilir mi böyle Lingard?
Oo Martial var ya bak.
Cuk mu?
Cuk, cuk dedin yani bak aklıma gelmemişti, çok güzel bir isim söyledin.
<laughs> Evet.
Martial bak hem diyecek ki yıldız isim o geldi ama şey yani böyle yıldız sağ diz yok.
Hı hı. Tamam. Bitik.
Yani sağ ayak yok.
Sönmüş diye yani yıldız. Aha.
Böyle kanat mı? Kanat.
Kanat.
Gol de atıyor mu? Atıyor. Abi United'dan geldi.
Tabii tabii. Hı hı.
Ya böyle bir transfer gelecek. Bize şans olsa Osimhen muadili bir şey gelecek. Hani öyle bir şey olacak ki atıyorum bunlar 3-4 sene sonra Gyökeres gitti United'a Amorim'le.
Evet.
Amorim bir şey oldu artık. Ters taklaya geldi. Kötü düştü yönetimle.
<laughs>
United'da da sesler var. Gyökeres kavga etti. Yumruk attı bir tane taraftara.
Evet.
İsveçli kızdı. Nereye gelecek abi? O sırada Galatasaray'ın Allah Allah ya.
O Gyökeres Galatasaray 9 numaralı formayla böyle havalimanında bir poz. Üçlü çektirip.
Ya şöyle İbo şöyle gelecek.
<laughs> Harbi böyle sadece şöyle çıkarım ben.
<laughs>
Videoda sadece şöyle olurum hocam.
Ya bu 4 tane ilahi varlık artık Zeus mu? Siz isimlendirin yani. Ben mitolojik olarak söylüyorum da herhangi birini söyleyebilirsiniz.
Her dinde olabilecek bir.
Her ne olabilir. Buda, Muda yani aklınıza gelebilecek her türlü ilahi varlık ya bu sarı kırmızı atkıyla böyle şereftir seni bağırıyorlar yani. Ben kulaklarım çınlıyor. Transfer döneminde bir şey oluyor.
Böyle yani.
Hocam sen kafayı yemişsin. Bak yemin ediyorum kafayı yemişsin.
Yok hocam o
Hayır.
boş kale top kaçırıyor Ziye. Ben geçen sene çok övdüm Ziye'yi.
Aha. Evet.
Şimdi doğruya doğru. İyi de oynadı geçen sene.
Hı hı.
Ama bugün bitik, hatta belki Galatasaray'a puan kaybettirecek hatayı yaptı.
Evet. Hı hı.
Ama bir anda bir şey oldu. Top son dakikada direkten dönüyor mesela.
Evet. Burada videoda da söyledim. Normalde rakip takımı olsa hocam o içerideydi. Ağlardaydı o. Direkten içeri girerdi.
İç direğe çarpmıştı.
İç direk. %100 iç direkteydi o. Galatasaray yani şu an konuşacağımız konu Galatasaray değil.
Bak dedik Bodrum'da sağanak, gök gürültülü sağanak var dedim. Hatta videoda söyledim dedim ki 7'de güneş açacak dedim ya.
Evet. Hatta burada baktık doğru diyor.
Ya 7'de güneş açacak dedim. Abi çimler bir ayrı yeşildi ya. Ben dedim ki oğlum bu saha kötüydü ya. Hatta Okan Buruk çıktı. Ya Bodrum stadında oynayacağız da çok kötü stat dedi.
Evet.
Demedi mi?
Dedi hocam.
Sanırım Beşiktaş stadından daha iyiydi.
Evet bence de.
Yeşillik olarak daha iyiydi. Ben buradan kime söylesem artık gitmeyecek. Bu biraz da temenni oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne olur şu fanatizmi keselim.
<laughs> Elleri semaya kaldır.
Yani elleri sevmem, şu fanatizmi biraz keselim.
<laughs> Hayır.
Ufaktan yani biraz da başka kulüpler var bizde. 16 şampiyonluğu cidden iyi almışız. Yani bu fanatizmi iyi almışız. Belki bu sezon şampiyonluğu verdik. Hatta belki de %80 yani şu yani şampiyonluk katkısını çıkardık.
%100 verdi diyor. Beşiktaş olamaz şampiyon evet.
Hatta olmaz olsun şampiyonluk kupalara döndü.
Aha.
Delikanlıma döndü besteler. Buradan sonra artık olumsuz düşünelim, makaraya bağladık yani.
Evet.
Nasıl diyeyim?
Hocam şunu diyeyim mi sana hocam?
Ağlayacak halime gülüyorum.
Hani şimdi Galatasaraylı falan hani demek olmaz ama hani bizi de bir seviyor hocam be. Hani bize karşı da böyle bir sempati.
Seviyor hocam, orası ayrı ya. Ben dedim işte açıyor atkıyı böyle şereftir seni. Şeyle arkadan bağırıyor. Yüklen yüklen diye bağırıyorlar böyle.
Şanslı bir kulübüz. Galatasaray balı denir ve her zaman vardır bu. Şanslı bir kulübüz. Diyeceklerimiz bunlar. Beşiktaş'la başladık ama sonu <laughs> Galatasaray'la bitti.
Ama ben bunu şeyden geldim buna. Yani yıldız transferi dedin ya. Ya bunu da söyleyeyim.
Evet.
Ya ben mesela bu istifa seslerinden dolayı bir çalım bekliyorum.
Diyorsun. Talisca olmaz hocam.
Ya bence de olmaz da Talisca. Ya ama
Hala Talisca bekliyor bak. Ya Beşiktaş taraftarı kadar bu kadar umutla bağlayan. Şu an hala Talisca diyorsun değil mi?
ya mesela o şeyi söylerken
Bak şu an Talisca'dasın değil mi?
hani bizim şansımız yok demiştim ya.
Aha.
En başından beri Talisca diyorum. 16 biletli Talisca'ydı zaten. Yani bu sen aramızdaki toksik ilişkiden dolayı isim zikretmek istemedim.
Göztepe'de 94 numaralı form oyuncu çıkıyor sağdan. Oyuncu değişikliği. Hocam da hani suratında böyle öfkeli de bir şey var. Böyle acı dolu da bir şey var. Ne yaptım sen bu taraftarlara? Yani adam gönül gözüyle maç izleyemedi burada.
Şey geldi aklıma. Göztepe ceza yayından kafayla attığı bir gol var ya Talisca'nın.
Hı hı.
O geldi aklıma biliyor musun maçta?
Her yerden atıyoruz evet. Hocam, hocam izleriz sonra.
O golü biliyor musun? Çok iyi bir gol bu arada.
Var mı başka maçla alakalı söyleyeceğim?
Ha, izleriz. Yok.
Kapatalım.
Bir yere yetişmem lazım biliyorsun hocam.
Tamam, biliyorum.
Var mı ekleyeceğim?
Yok.
Güzel 32 dakikalık video çıktı. Tadında gayet makarası.
Makarası bol.
Güzel her şeyi bol video çıktı. İzlediğiniz için bu saate bu vakte kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.